Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Alemlerin Rabbine sonsuz hamd ve senalar olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerratı ve onların mürekkebatı adedince, birleşimleri adedince salatü selam olsun. Dost TV ekranlarından ve Dost FM radyolarından bizleri dinlemektesiniz ve izlemektesiniz. Bugün Katre'yi daha önce başladığımız bir okumayla sürdürüyoruz. Risale-i Nur'da Mektubat kitabında en önemli risalelerden biri olan ve mektubatın da büyük bir kısmını teşkil eden en uzun risalesi olan 19. mektupla bugün yine huzurlarınızdayız. 19. mektup Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın 300'den fazla mucizesini beyan eden harika bir eserdir. Bu eser Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinin kerametine mazhar olmuş bir eserdir. Aynı zamanda okuyanlar için bir şifa kaynağıdır. Maddi ve manevi hem şifa hem hidayet kaynağıdır. Bu cihetle biz küçük bir hatırlatma yaparak 19. mektup mütalamıza bugün de devam edeceğiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinin sayısı 1000'e kadardır diye daha önce beyan ettik. Yani 1000'e yakın mucizesi var Peygamberimizin, kayda geçmiş. Fakat elbette Peygamberimizin peygamber olduğuna dair ispat delilleri bunlarla sınırlı değil. Aslında yüz binlercedir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi zatı nübüvvetine delil olduğu gibi Kur'an-ı Hakim de 1000'e yakın ayetiyle Peygamberimizin nübüvvetine şahittir ve onu ispat eder. Bunun gibi bütün 124 bin peygamberin mucizeleriyle peygamberimize delalet ettiğini ve delil olduklarını daha önceki okumalarımızdan öğrendik. Ve bugün şu noktadayız. Peygamberimizin mucizeleri dediğimizde o 1000'e yakın kayda geçmiş mucizelerinden hangi sistemle biz istifade edebiliriz diye bugün bir parça okuyacağız Risale-i Nur'da 19. mektupta. Çünkü Peygamberimizin mucizelerinin hikmetini daha önce öğrendik. Yani mucizeler Peygamberimizin peygamberlik iddiasına müeyyittir ve delildir. Yani Cenab-ı Hak kainatın yaratıcısı ve hakimi ve mutasarrıfı olarak kulunun elçilik iddiasına kainattaki bir kısım yaratma adetlerini değiştirerek destek veriyor ve ona şahitlik ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte gösterdiği mucizelerin kendi içinde bir sistematiği var elbette. Yani bu siyer kitaplarında vesaire Kütüb-i İslamiye'de, İslami kaynaklarda anlatılan mucizelerinin genel bir sistematiği var. İşte bugün inşallah tekraren arz ediyorum, o sistematiği göreceğiz. Peygamberimizin mucizeleri hangi sistemle okunabilir ve onlarla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın asr-ı saadetine nasıl seyahat edilebilir? Peygamberimiz vazife başında bu mucizeleri tefekkür ederek nasıl ziyaret edilebilir? Manevi olarak onu inşallah yeniden keşfe çalışacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizatı çok mütenevvidir. Sair enbiyadan, diğer peygamberlerden farklı olarak Peygamberimizin mucizeleri kainattaki bütün mahluk türleri üzerinde görünmüştür. Risaleti umumi olduğu için hemen ekser enva-ı kainattan birer mucizeye mazhardır. Yani görebildiğimiz ve bizimle münasebeti olan kainattaki mahluk türleri Peygamberimizin bir mucizesine mazhar olmuşlar. Bu çok önemli. Kainatta ne varsa neredeyse tamamı Peygamberimizin peygamberliğine delalet ve şehadet ediyor. Güya nasıl ki bir padişah-ı zişanın bir yaveri ekremi mütenevvi hediyelerle muhtelif akvamın mecmuaı olan bir şehre geldiği vakit her taife onun istikbaline bir mümessil gönderir. Kendi taifesi lisanıyla ona hoş amedi eder. Yani hoş geldin der. Onu alkışlar. Hani buradaki temsile dikkat edelim. Bu temsil aslında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki kıymetini ve onun kulluk ve elçilik şerefini ifade eden bir temsildir. Dolayısıyla mucizelerinin de neden bu kadar çok çeşitli olduğunu bu temsilden anlayacağız. Ne diyor temsilde? Bakalım. Bir Yaveri Ekrem'den söz ediyor. Yaveri Ekrem demek, padişahın bütün görevlilerinin üstünde makam sahibi olan görevlisi demektir. O padişahın Yaveri Ekrem'i, padişahın fermanıyla bir memlekete gittiği zaman o memleketin bütün taifeleri bir mümessil, bir temsilci göndererek topluluklar halinde ona hoş geldin merasiminde bulunurlar ve ona hediyelerle bağlılıklarını bildirirler. Ona derken onunla onu gönderen padişaha bağlılıklarını bildirirler. Bu arada demek ki padişah, yaveri ekrem ve raiyet var. Yani ahali var. Bu işte üçlü arasında ki münasebeti temin eden yaveri ekrem var arada. Allah'la kainatın sultanı, yaratıcısı, hakimi ve mutasarrıfı olan Allah'la Celle Celaluhu mahlukatı arasında kulluk münasebetini öğreten, tesis eden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da işte bu temsilde olduğu gibi görünüyor vazife ve makam cihetiyle. Onu beyan edecek. Hani bunu aklımızda tutalım. Bu temsil çok güçlü bir temsil. Padişahın gönderdiği yaveri Ekrem'i ahalinin bütün topluluklarının birer temsilci aracılığıyla güzel karşılaması. Hoş geldin demeleri. Yani yoksa yaveri Ekrem bir şehre geldiği zaman mesela o şehrin sadece valisi gelip onu karşılar ve diğer görevlilerin haberi olmaz değil. Bir yaveri Ekrem bir yere geldiğinde demek ki oradaki bütün taifeler, topluluklar o gelişi güzel karşılamak için temsilci gönderirler. Şimdi bu temsilden hakikate geçelim. Sultanı Ezel ve Ebed'in en büyük yaveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam. Dikkat edeceğiz, okumalarımızda bunu göreceğiz zaten. 19. mektupta Mucizat-ı Ahmediye Risalesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam lafzı en ziyade geçen lafızdır. Bu lafzın tercihini bir hikmetiyle sizlere arz etmiştim. Görebildiğim bir hikmetiyle. Burada çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti ve nübüvveti mucizelerle ispat edildiğinden onun bu ünvanla bize takdimi söz konusu. Yani bu ünvanla gösteriliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yoksa onun 1000'den fazla, belki 4000 bazı kaynaklarda bildirildiğine göre ünvanından bahsediliyor. Yani Peygamberimizin 1000'den fazla ünvanı varsa bunlar içerisinde En çok burada tercih edilenin Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam olması, onun risaleti yani nübüvveti ve peygamberliği hakkında bir ispat dersi olmasıyla ilgilidir. Yani önce biz o Resulü Resul olarak tanımalı, ondan sonra da belki içimizde kuvvetlenen muhabbetle Habibi Ekrem demeliyiz. Hani Resul demeden Habib denmiyor çünkü bir manada. Bunu bağlayabiliriz birbirine. Önce tanımak, sonra sevmek geliyor. Çünkü insan mahiyeti itibarıyla cahil olduğu şeyin düşmanıdır. İnsan bilmediğine düşmandır. Biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkıyla tanımadan onu hakkıyla sevemeyiz. Buraya dikkat edelim lütfen. Hakkıyla diye bir kayıt koydum. Şimdi mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı herkes kalbinde, mümin olanlar için elbette söz konusu bu. Kalbinde bir muhabbetle yad eder, tahattur eder ve zikreder. O muhabbetin aslında nüvesi, muhabbeti ilahinin bir belki miratı olarak, muhabbetullah'ın bir ayinesi olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı da bir muhabbet kalbe derc edilmiş. Çekirdek olarak her insanın kalbinde aslında o vardır. Mahiyeti itibariyle insana bakılsa bu görülür. Bu muhabbet marifetle açılır ve hakiki makamına yükselir, genişler ve kuvvetlenir. Demek ki tanımak olmadan sevmek olmuyor. Önce tanımak lazım. Bu noktada işte zaten bu ders Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o mucizeleriyle tanıtıyor ve o tanıttığı Resul'e biz iman edip o imanımızla onu seviyoruz. Hani o noktada çok önemli, değerli bir ders olduğunu da tekrar edelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberler içerisinde Cenab-ı Hakk'ın en şerefli elçisidir. En büyük elçisidir. İşte onu aleme gönderdiğinde alem onunla şerefleniyor. Onun için buradaki ifade ezel ve ebed sultanının en büyük yaveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aleme teşrif edip diyor. Evet, onun gelişiyle alem şerefleniyor ve küre-i arzın ahalisi olan nev-i beşere mebus olarak geldiği ve hedaya-i maneviyeyi getirdiği zaman taştan, sudan, ağaçtan, hayvandan, insandan tut, ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar her taife kendi lisan-ı mahsusuyla ve ellerinde birer mucizesini taşımasıyla onun nübüvvetini alkışlamış ve hoş amedi demiş. Hoş geldin demiş.
Demek ki biraz önceki temsilden hakikate baktığımızda görüyoruz ki bir padişahın yaveri Ekrem'i bir memlekete gittiği zaman o memleketteki bütün topluluklar bir temsilci göndererek onu karşılarlar ve hoş geldin merasimine katılırlar. Onun gibi Sultan-ı Ezel ve Ebed'in en büyük yaveri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aleme teşrif edip küre-i arzına halis olan nev-i beşere mebus olunca ne oldu? Evet, o aleme teşrif edip nev-i beşere elçi olarak geldiğinde umum kainatın yaratıcısı tarafından umum kainatın taşıdığı hakikatlere karşı alakadar olan hakikat nurları ve manevi hediyeleri getirdiği zaman. Bu nedir? Aslında burada sırlı bir cümle kurdu dikkat edersek. Umum kainatın Halık'ı tarafından umum kainatın hakaykına karşı alakadar olan envar-ı hakikat ve hedaya-i maneviyeyi getirdiği zaman. Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize isimleri öğretmesidir. Hakikat nurları bütün kainatın taşıdığı hakikat nurları aslına bağlanmış ve aslıyla bildirilmiştir Peygamberimiz aracılığıyla. Yani Peygamberimiz eşyanın hakikatini öğrenmiş ve onu ders vermektedir. Onun için gelmiştir. Birincisi. İkincisi de bütün kainatın lisanı hal ve bir kısım envaıyla da lisanı kal suretinde yaptığı saadet-i ebediye duasını müjdeli bir surette kabul edildiğini bildirmiştir. O duanın kabul edildiğini bildirmiştir. Çünkü bütün kainat ebed ve beka istiyor. O ebed ve beka duasına kainatın yaratıcısı tarafından bir ebedi alemin hazırlandığını bildirerek o duaya karşılık müjdeliyor ve hedaya-i maneviyeyi getiriyor. Bu manevi hediyelerle geldiğine göre o manevi hediyenin bütün kainatla bir alakası var. O zaman güneşlerden, aylardan, yıldızlardan, yeryüzündeki taşa, suya, ağaca, hayvana, insana kadar bütün mahluk tabakaları bu getirdiği hediyeden hissedar oluyor. Herkes kendi mahiyetiyle o getirilen hediyeden kendine uygun olanı alıyor. Çok manidar bir sırdır bu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kainata geliş sırrıdır. O gelişiyle alemi nurlandırmış, hakikat nurlarını aleme neşretmiş ve bütün kainatın hakikatlerinin asıl manalarını bildirmiş, Esma-i Hüsna'yı İsmi Azam'la temsil ederek gelmiş ve manevi Hediyeler dediğimiz o isimlerin tezahüratına ve o isimlerin tecelliyatına karşı mirat olmuş. Ezel, ezel ve ebed sultanının demek ki gönderdiği hediyelerin taşıyıcısı olmuş. Bu cihetle madem ki getirdiği hediyelerden bütün toplulukların hissesi var, öyleyse bütün o türlerin onun o gelişini alkışlaması lazım. Çünkü gelişiyle taş, su, ağaç, hayvan, insan bunlardan tut ki bunlar arzın sakinleri ve arzdakiler, arzlılar ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar yükselen ve genişleyen bütün kainat dairelerine kadar her taife onun getirdiği o nurdan hissesini aldı ve kainat onun nuruyla nurlandı. O zaman yıldızlar, güneş, ay anlamını kazandı. İnsan, hayvan, ağaç, su, taş kıymetini ifade etti. Eğer onun getirdiği nurla kainat aydınlanmasaydı, geçmiş zaman karanlıkları, gelecek zaman korkuları, o zişuurları mahvettiği gibi kainatın anlamı da ortaya çıkmayacaktı. Kainat bir karanlığa gömülmüş olacaktı. Eğer onun getirdiği hidayet nurları olmasaydı, kainatın hakikati anlaşılamayacaktı ve kainat karanlıklar içerisinde kalacaktı. O yüzden getirdiği nurla aydınlanan bütün o türler kendi mümessilleriyle kendi zamanında onun gelişine hoş amedide bulunacaklar. O yüzden taştan, sudan, ağaçtan, hayvandan, insandan tut, ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar her taife kendi özel diliyle ve ellerinde birer mucizesini taşımakla onun nübüvvetini alkışlamış oldular ve hoş geldin dediler. Evet, bütün kainat türleriyle arzlılar ve sema cirimleri, semadakiler, yıldızlar, her biri ellerinde taşıdıkları mucizelerle onu hoş geldin diyerek karşıladılar ve böylece her biri onun bir mucizesini taşımakla onun nübüvvetini alkışladıkları gibi ona da bir şahit ve delil oldular. Evet, hakikaten harika bir anlatım ile mucizelerin niye kainatın bütün türlerinde göründüğüne dair bir beyanı buradan okuduk. Evet, demek ki bütün peygamberlerden üstünlüğünün bir ciheti olarak da, bir daha doğrusu tezahürü sonucu olarak da peygamberimizin bütün kainattaki türler üzerinde mucizesi görülmüştür. Bu da onun bir imtiyazıdır. Evet, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.